Hepinize merhabalar. Bugün Roblox oynuyorum ve Roblox'ta Speed e, hız kasma oyununu oynayacağız. Yanımda Asya var. Hoş geldin Asya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bugün çok hızlı olmaya çalışacağız ve yarışlarda birinci olmaya çalışacağız. Şimdi böyle dokundukça bir saniye. Dokunmaya çalışıyorum. Ha ben tamam. Bir saniye. Ben şuradakileri alacağım. Onlar daha çok veriyor gibime geldi. Hemen
Onlar daha çok veriyor arkadaşlar.
altı speed. Buradan da böyle bası bası üç speed ama ses gelmesin diye ben basmayarak buradakileri alacağım. Şimdi yarış var. Ona no dedim ben.
Ben de no dedim.
Ha, buralar kapalı. Burada çok veriyormuş. Burada zıpladıkça takla atıyor. Oo, kırmızıları topla. Kırmızılar çok veriyor.
Evet ama onlar çok az var onlardan.
Evet, ben mavilerden falan topluyorum. Birazcık hızlanayım. Gerisi kolay olacak.
Bu arada ben de biraz hızlandım gibi.
Ben neden dokunamıyorum? Böyle bastığımda oluyor.
Ben şurasına basıyorum şeyi.
Hı, oldu. Tamam. Oluyor. Çok ses geliyor mu bilmiyorum ama ben yapmayacağım. Burada hızlandıkça şu mavilerden daha çok veriyor gibime geldi ama yok.
Evet.
Yeşillerden daha çok veriyor. Ha, yeşillerden rabbit şeyini veriyor. Rabbit veriyor. Bunda pet sistemi de var. Ben iki tane yer buldum. Orada hep kırmızılar geliyor. dört yüz doksan beş oldum bile. Ama bir kalmış.
Ben bir K oldum bayağı çünkü topladım bunlardan.
Evet. Ben biraz kastım. üç yüz yirmi sekiz K oldum. Hop. Bu kırmızılardan geçince daha çok veriyor. Hop. Şu kırmızıları da alıyorum.
Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Onu sonunda söyleyecektim. Asya şey yaptı. Birisi trade atmak istedi. Kabul ettim bakalım. Ne verecek bana? Oo. Adamın bir sürü pedi var. Vay be. Ready hepsini verdi, vereceğim dedi. Yok istemiyorum kardeş. No.
Hatta onlar genellikle yalan atıyorlar.
Aynen çıktı şimdi. Ben onun yüzünden vaktimi harcadım.
Kırmızıdan geçeyim ben de bu arada.
Ben geçiyorum arkalardan.
Burada sen bende burada görünmüyorsun.
Oo, uçtum. Kırmızının üstüne düştüm.
Sen bende burada görünmüyorsun. Ha, benim açımdaymışsın.
Ama yetişiyorum sana. Burada haritalar var. Bunları açabiliyoruz ama ilk harita burası. Zaten burası neresi? İtalya mı burası? Neresi ya? Sonra V Desert. Ne istiyor oraya girmek için? Anlamadım ki. Evet, biz bayağı kastık. Hatta rabbit falan da yaptık. Arkamızdan şey e, kuyruk çıkıyor. Bir de pedimiz oldu. Ücretsiz ped verdi oyun. Teşekkür ederiz oyun. Şimdi ben şey yapacağım. Buraya bakmaya, buraya gelmeye bakacağım. üç K üç rabbit'im oldu benim. on beş K speed yapıp bu kısma geçeceğim ben. O yüzden full speed'e kasıyorum. Şurada da kırmızı şeyimiz varmış. Onu da alalım.
Bu arada pedin ne olduğunu bilmeyenler için hayvan demek pet.
E, onu da biliyorlardır. Pet bizim hızımızı arttırıyor. Mesela artı otuz K şey veriyor. Hız veriyor bana.
Uçuyorum ben.
Ben de aynı aynen düştük. Ben uçmayı seviyorum. Aa dur. Kırmızı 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 koş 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 koş. Hop geç.
Kırmızı. Ya kırmızı.
Geçtim.
Yetişemedim ben.
Aa yetiş geçmedim.
Neden?
Aa bug'da kaldım. Neyse burada kasayım bari ben de. Bu arada arkada sesler gelebilir. Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Evet, pet kısmını çözemedik bir türlü. Burada petler var ama bunlar Robux'lu. dört yüz doksan dokuz Robux. Aa bak buradan alabiliyoruz. beş K speed istiyor.
Nerede?
Burada beş K speed istiyor. üç K speed istiyor. beş yüz speed istiyor.
Evet, ben de geldim buraya.
Ben üç K olandan alacağım. Dur bakayım.
Ben de üç K olandan.
Hop.
beş yüzlük bile var.
Ben açtım.
beş yüz.
Bakalım ne çıkacak. Bekliyorum. Pedim neredesin?
Ben de e, ben bunu
Ne çıktı? Göremedim ne çıktığını. Bakıyorum.
ben de açıyorum.
Profesör çıktı.
Ben de açıyorum şu an bir tane arkadaşlar.
Taktım profesörü.
Benden de
Aa, profesörüme bak. Çok tatlı. Şimdi elli üç speed veriyor bana şimdi.
benim de şey yapıp benimkini göstersene.
Ha, baby chick.
Yani şey civciv galiba.
Gel bakalım.
Bakın.
Takmadın ama. Ben de takmadın gözüküyor.
Taktım şurada.
Ha göz. Yo, ben de takmadım gözüküyor. Sadece kurabiye var. Tak bir daha çıkar. Ben de o zaman kadar kasayım biraz.
Yani küçük civciv gibi düşünün.
Tak bir daha çıkar.
Aa, sildim.
Neden sildin? <laughs> Yeniden açmak zorundasın.
Gidip açayım bari.
Bu arada Rabbit'e çok fazla var ya. Rabbit yapınca şey yapabiliyorsunuz. Yeni haritalar açabiliyorsunuz. İki Rabbit istiyor.
Ay yine aynısı çıktı zaten.
<laughs> Ben ee, dört Rabbit yaptım. Ve on beş K speed'e ulaşırsam şey yeni harita açacağım.
Ben bir tane daha açıyorum.
Asya bir tane daha açıyor.
Ortadakinden.
Ve
Hop. Bundan da geçtim.
bir tane benden at çıktı.
Geçemedim.
Kahverengi bir at. Çok tatlı.
Gel onu da göster. Bu arada dört tane şey yapabiliyorsun. Takabiliyorsun galiba.
Evet, sen dört.
Ya üç ya dört. Hop geçtim.
Neredesin?
Neredesin?
Ben o pet yerindeyim.
Ortaya gel. Ortaya gel. Heh.
Orta.
Bakalım. Bende senin petlerin gözükmüyor.
E, o zaman çıkarıp bir daha takayım petlerimi. Şunu ortadakine basacağım değil mi?
Evet. Hayır, upgrade değil.
Geldi mi?
Unequip. Unequip. Unequip.
Tamam.
Heh.
Geldi mi?
Bir saniye geliyorum. Şu an kasıyorum.
Şu an şey yaptım da çıkardım. Görünmesi lazım.
Bakıyorum. Benim senin pedin yok bende.
Evet, neyse. Siz var.
Benim pedim var mı? Aynen.
Siz var gibi hayal edin.
Aa.
Evet, ben son bir tane daha açıyorum. Bakalım bundan ne çıkacak.
Ya burada yumurtalar var ama topluyoruz. Yumurta toplamış göstermiyor.
Oo, benden polis çıktı.
<laughs> Polisi değiştirelim mi? Sana kalbi ya da profesörü veririm.
Kalbi alabilirim. Bu arada sadece üç tane tak takabiliyormuşuz.
Tamam gel. Dur bir, dur bir. Ben sana şey göster, trade atayım.
Evet. Bu arada ben o, o
Bekle, trade nasıl atılıyor?
trade'den e, göstereyim pet, petlerimi orada hepsini koyup göstereyim.
Ha, buldum. Hı. Attım, kabul et.
Evet. Bakın bende şunlar var. Şu e, dördü var.
Officer, Baby Chick, Horse.
Bir dakika yüklensin.
Ben officer istiyorum. Sana karşılığında çikolata kalbi verebilirim.
Tamam.
Yeşil seçebilirsin bir tanesi. Heh.
Tamam.
Ben ready'ye bastım.
Ben de bastım.
Bu arada bende gözükmüyor onların şeyi ama şimdi takınca gösteririm. Cupcake falan var. No dedim Rice'a. Şimdi değiştiriliyor.
Tamam.
Ve değiştirildi. Güzel. Şimdi pedimizi takalım.
Evet, ben de takayım.
Pet.
Bu arada ben bunların arasından birisine veda etmek zorundayım.
Officer. Aynen. Şeyi takacak.
Ve
Bana iki pet yeter. Üçüncü, üçüncüsünü de takacağım. Şimdi gidiyorum.
şöyle ben de kalbi takayım bari.
Dur bir saniye. Ha.
Başka yumurta alamıyoruz değil mi?
beş K speed var. Ben ondan aldım.
He, onda aynısı çık çıkma ihtimali yüksek.
Bir şey olmaz, çıksın.
Çıkarsa bana verirsin.
Aynısı çıktı.
Hı. Bana ver istersen.
Yok, ben onu da takacağım.
Kaç tane? Hayır, iki tane aynısı.
Üç tane olacak.
Oo, şurada bir yer var. Oo, ben ben yeni bir yere girdim.
Ve taktım.
Bak sen de şuradan girebilirsin.
Nasıl? Nereden?
Bekle, o yere gel tekrar.
Şu.
Şuna girerek evet.
Challenge Tower mı? Ama sen benden Kaan yüksek.
Evet.
Yok, aynıyız. Ben geldim.
Bakın.
Aa, burada.
Değişik bir yere geldik.
Aa, gel gel gel, burası hız yeri. Yo, burada hiçbir şey yok ki.
Evet, buraya demek boş boşuna gelmişiz.
Level iki. otuz beş rebis, beş yüz K speed. Geç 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 geç.
Evet, bence buradan çıkalım.
Şurada orman. Şurada da yirmi rebis, iki yüz elli K speed.
Evet, ben buradan çıktım.
Ben de çıktım valla. otuz dört speed veriyor benimkiler.
Evet.
Hemen şuradan. Bu arada ben petlerime bakalım kaç veriyor. Profesör sekiz speed, bunlar yedi. Şu officer'ın bir tanesini upgrade. Officer, iki tane officer olunca golden officer oluyor. İki tane officer'ım var. Şimdi bir tane officer'a dönüştürdüm ama on bir tane şey veriyor. Hemen taktım ben bunu.
Öyle oluyor mu aynısı çıkınca?
Evet yaptım. Bak golden officer oldu. Sende var mı?
Ben de aynısından yok.
Bence aç çıkar. Çünkü şu an daha fazla veriyor bana. otuz otuz veriyor.
Çiğdem, şu karşıda bir yer var yalnız.
Onları açacağım dur ben. on beş K speed yapıp gelelim.
Evet.
Evet. on beş K speed yaptım ve gidiyorum. Açtım. Yeah. Parkuru mu var? Ne diyorsun ya?
Evet, çok güzel.
Asya açtı bu arada benden önce.
Evet, ben ondan açtım ve parkuru bitirdim.
Aa, bu arada
Ve parkurun sonunda hediye çarkı var. Oradan da böyle petler ve şeyler var.
burası harita değilmiş yani. Hem giderken hızlı basalım.
Bu arada orası bitince başka yere atıyor.
Hmm.
Başka bir böyle çok güzel bir yere geldi.
Aa, burada yumurta varmış ama yumurta toplayınca hiçbir şey yapmıyor.
Parkur bitince cidden çok güzel.
Dur bakayım, ben de göstereceğim inşallah.
Buradan da şey kasıp dört rebirth otuz, otuz, e, otuz K'da otuz K'da şey yaparsak otuz K speed yapıp yeni bir yer açabiliyoruz gene tekrardan.
Ölmeyeceğim. Şey, otuz K'da speed. Evet, bitiriyorum ve bitirdim. Bitirdim. Şimdi bana... Aa, bitiremedim.
<laughs> Çıkıştı düştü.
Sonunda yine. Ya ben hep parkurların sonunda düşüyorum ya, şanssızlığım. Bu arada ben iki tane officer'ım vardı. İkisini birleştirip e, Golden Officer yaptım. Bence daha iyi oldu. Daha çok veriyorlar. Şimdi yarış verdi ama olmadı. Bir dakikada yapmam gerekiyormuş bu hobiyi. Benim ölüyorum ben ikide bir.
Ben orayı tekte veya ikide ge- geçtim.
Ya ben bu zıplama sanki daha çok zıplaması gerekmiyor mu? Aa, ölmedim. Aa, öldüm ya.
Bu burada Rebirth'i nasıl yapacağız?
Bilmiyorum işte. Aa, çöle geçtim.
İşte ben de buradayım.
Ben çöle geçmedim de sen geçmişsin işte. Haydi bakalım, bu sefer geçeceğiz. İnanıyorum. Haydi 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 haydi. on beş K bu arada kasayım.
Burada Rebirth olmuyor galiba.
Dur bakayım, bekle, geliyorum.
Çünkü yapmaya yer, yer yok. Rebirth yapmaya yer yok.
Uf, zıpla. Heh.
Hadi. Heh. İnşallah ölmeyeceğim bu sefer.
Hadi ben bayağı hızlandım.
Sen kaç K oldun? Bakayım.
Bakıyorum. yüz yedi K.
on, yüz yirmi üç K ne diyorsun ya? Ben de geldim. Evet, buraya geçtim, ne oldu? Ah.
Çark.
Çevirdim.
Ve üç yüz K yapınca yeni bir yer açabiliyoruz.
Common pet verdi bana. Hemen pedimi de takayım.
Bana pet değil başka bir şey verdi.
Nerede pedim?
Yok galiba.
Pedimi vermedi. Ha, verdi şimdi. Açıyorum.
O tavuk çıktı.
İşte bu çıkmıştı bana.
Ha, ta-, tavuk çıkın.
Chicken. Taktım.
Onu pişirip yiyebilirsin.
Yok.
<laughs>
Lazım o bana. Aa, nerede pedim? Taktım ama görünmüyor. Aa, hepsi gitti.
Burada gitti. Evet, ben de buradayım bu arada.
Petlerim gitti neden? Allah, uçuyorum.
Bilmiyorum, benim petim var.
Bu arada Area elli bir uzay bölgesi. otuz K speed istiyor. Hemen gidip ben açacağım onu. Burada rabbit yapma yeri yokmuş harbiden ya.
Evet.
Ama burada daha kolay kasılıyor sanki.
Evet.
Da otuz dört speed, speed veriyor da benim petlerim nereye gitti ya? Hemen ben çıkarıp.
Bir şey diyeyim, dört rebirth diyor ama yapmaya yer yok.
Aa, doğru.
Ha, şurası mı acaba?
Bir saniye, ben şunları bir daha.
Arkadaşlar burada rebirth yapma şeyi yok. Nasıl yapacağız?
Oh, geldiler. Ya çıkın gelmiyor ya. Ah.
Yok arkadaşlar.
yirmi speed veriyorlar.
Yok, burada değişme şeyi yok.
Çıkın. Çıkın çık bir daha gir.
Nasıl yapacağız burada hiç bil-, bilmiyorum cidden.
Heh, geldi, oh be. Çıkanım geldi. Var ya, Area elli bir bölgesine girince çok heyecanlanacağım. Orada görüyorum uzaylıları sanki.
Ama giremeyeceğiz ama dört şey yapmaya yer yok rebirth'i.
Vallahi ben içeri gidip bir daha yapacağım. O eski yere gidip bir daha yapacağım. Gerekirse parkuru bir daha yapacağım.
Aa evet, oradan gidip yapabiliriz.
Evet.
Ben o
Şimdi otuz kalıp gelelim. Evet, ben bir taktik buldum. Auto clicker açtım. Şimdi sol tıka basmasam da o kendi kendine basıyor. Artık sebebi buydu. Parmağım çok acıdı çünkü. Şimdi devam ediyorum. Bu arada yeni yere açtım otuz K yapıp öyle.
ben de Utku'nun oynamalı koysun ya.
Evet. Ee, ben şimdi yeni yere geçtim. O az önce oyun kapandı. Yeni yere geçtim. Bu arada auto clicker açtım. Çok parmağım yoruldu. Ben de açmak zorunda. Ah, ayağım suna çarptı. Aa, uçuyorum buradan ya. Evet, yeni yere açtım buzlu. Asya buranın parkurunu geçmeye çalışıyor. Benim kaç rabbit'im var bilmiyorum ama buradan rabbit yapılıyor mu? İnşallah yapılıyordur.
Ya, parkurlu yerlerde rabbit olmuyor.
Aynen, o yüzden ben direkt en başa dönüyorum. Ve buradan Rabbit'imi yapıyorum. Zaten hızlı kasıyorum. Bu yüzden Rabbit. Koş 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 koş.
Bu arada burası geçilmiyor. Ben de me- mecbur yapmak zorundayım ama yapmak istemiyorum çünkü üç yüz yirmi dokuz K'm var.
Aynen.
Yani yaparsam.
Bayağı çok kası var. Bu arada iki kişiyiz. Tek biz varız. Mükemmel bence bu. Özel harita kiralamış gibi. Şey, server kiralamış gibi. üç yüz yirmi dokuz gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ben direkt önceki yerime geri dönüyorum. altı K'ya düştüm ya. Az önce çok hızlıydım ya. Ay yanlış yere geldim. Dur. Yeniden ışınlan şuradan. Hı. Buzlu kısma gideceğim.
Bu arada arkadaşlar benim burayı geçmem lazım. Geçemezsem hiçbir şey yapamam çünkü.
Asya iki saattir orada. Oyun kapandı. Ben oyunu kapadım. Bir daha açtım. Ama hala orada.
Ama çok zor çünkü çok hızım var. Ve bu hızla geçilmiyor.
E, Rabbit yap diyorum. Rabbit yap diyorum işte.
Ama emeklerim boşa gidecek.
Emeklerin boşa gitmez. Boş ver.
Yani arkadaşlar ayakta yürürken bile mouse'a basıyordum yani. Bunu düşünün.
Aynen.
Yani tuval-, tuvalete giderken bile elime alacaktım mouse'u.
Bu arada benim altı, altı Rabbit'im var. altmış K biriktirmem yeter. Ondan sonra direkt e, diğer yeri açacağım. Asya'yı geçeceğim.
Ben geçeceğim burayı ya.
Asya geçemeyecek.
Ay arkadaşlar bir kere yapmam lazım Rabbit.
Onu göstermek istiyorum ya.
Gidip yapmam lazım.
Asya neredesin Asya?
Buradayım.
Hızını göster. Evet, Asya burada.
Hey, bakın böyle uçuyorum yani.
Arkamdan çıkan şey değişti. Şey yapmamışım, dur.
Ben gidip bir kere yapmam lazım arkadaşlar. Rabbit, çok üzgünüm. Emeklerim boşa gidecek. O kadar ayakta şey bile yaptım ama çok mutsuzum.
Tamam, arkamdan sarı siyah çıkarttım sonunda.
Arkadaşlar çok mutsuzum.
Şimdi kırk bir K'm. K'm yalnız. kırk bir K'yım.
Çok mutsuzum arkadaşlar.
Evet, Asya mutsuz ve Rabbit'ini yaptı, geliyor.
Ve geliyor.
Ve geldi. Dın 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 dın. Asya petlerin gözüküyor bu arada.
Evet, iş yani görünsün bir zahmet.
elli iki.
Arkadaşlar cidden moralim çok bozuldu. Bu moral, moralimin düzelmesi için bir like atar mısınız?
Aynen, like istiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben bu arada <laughs> şeye sıkıştım.
Evet, ben geçiyorum ve geçtim. Sonunda.
Ben de şimdi geleceğim.
Hoppala, bitireceğim burayı inşallah. altmış K'yım çünkü hızım, speedim o kadar. Çok hızlı olunca geçemiyorsunuz. Böyle. Geçiyorum. Ah be.
İşte düşüyorsun yani. Bu şey parkur en zor parkurdu.
Sanki biraz kayıyor gibi geldi.
Evet. Bir de bana arkadaşlar oradan ee, video şey olmuştu, ka- kapanmıştı. Bana arkadan diyordu Asya bir saattir orada diye. Yani
Ay, yani oyun kapanmıştı, orayı dondurmuştum videoyu.
kendisinin başına geliyormuş şimdi.
Şimdi geçiyorum ama tekte.
Yani oraları ben, ben de geçiyordum oraları.
Asya bitiriyorum. Ne diyorsun bunu?
Çok güzel arkadaşlar yani.
Tekte. Hop geçti. Aa, yine sonunda öldüm ya.
İşte. İşte.
Ya bu nasıl bir şeydir ya?
Acım bu işte.
seksen K oldum.
Rabbit'im de var. Rabbit de yapacağım. Hemen şu burayı geçeyim. Rabbit yapacağım. Hop hop hop. Bum.
Çok zor ya.
Aslında Rabbit yapıp buraya da gelebilirim. Ama öyle de geçemem.
Ama zıplaması çok az oluyor.
Aynen. Bak bitiriyorum yine. Asya buralara kadar gelemedi galiba.
Ya hayır, oralara, oralara geldim ben, oralarda öldüm işte.
Ben sonunda ölüyorum ya.
İşte oralarda da öldüm ben arkadaşlar. Oraya kadar geldim ama öldüm.
Yine öldüm.
Emeklerim boşa gitti yani.
Bu arada bu tek bölüm olmayacak. Ben çekeceğim Asya'da olmasa da bazen. Ben yine de tek çekeceğim. Bu oyunu çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir oyun. Ama öldüm.
Evet, ben arkadaşlar sondayım. Umarım. Ve arkadaşlar bitirdim.
Asya bitirdi.
Bitirdim ve şu an çarp şey yapıyorum. Umarım pet çıkar arkadaşlar.
Asya pet çıkmasını çok istiyor.
Arkadaşlar pet şey yapıyor. Yumurta geldi.
Çıktı.
Ve e, böyle buzlu bir şey çıktı.
Buz canavarı çıktı.
Buz canavarı çıktı ama ben petlerimi biriktirip e, kombin yapacağım. Bu arada sıradaki yer yanardağlı bir yer.
Evet, onu ben ikinci bölümde çekeceğim. İnşallah.
Bu arada şu an şeyimi arttırmam lazım ve bakıyorum kaç şey istiyor.
Ölüyordum. Hayır.
Kaç istiyor bakmam lazım.
Ölmedim. Ölmedim.
Ee, on bin
Evet, bitirdim sonunda.
bir saat uğraştım.
Yok, çok olmadı. on dakika falan. Ve spin dedim. İnşallah buz çıkar ve buz çıktı. on beş dakika çarpı beş buz. Mesela yüz seksen veriyor şu an. Ha yo. Ha, evet yüz seksen veriyor. Hemen hızlıyım bayağı. Rabbit'imi yapacağım.
Bu arada ben, ben de bayağı hızlandım.
Aynen. Ben şimdi rabbit yapacağım için hemen gidiyorum. Rabbit'imi yapıyorum.
Ben de gidip yapayım Rebirth'imi.
Bu rabbit'i yaptıktan sonra zaten video yirmi dakika olmuş. Hemen kapatacağım. Evet, bu videodan bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.